Birlikte bahçede bir video çekeceğim yine. Savaş oyunu Roblox'ta.
Arkadaşım da.
Arkadaşım da var.
Rüzgar.
Evet. O da Roblox'ta yeni bir ad yaptı. Yapıyor. Arkadaşlar şunları kurduk hemen. Buradan basıyorum, para gelecek arkadaşlar. Daha savaş oyunu değil ama bu savaş işte. Bu savaş işte. Arkamda taşlar var bakın. Bu kadar taş gördünüz mü?
Bahçeyi göstersene.
Bir de şuna baksana. Şuraya bakın şöyle. Sesten uzak bir yere gittik. O yüzden böyle en aşağıdayız. O yüzden biraz tık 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 diye bir ses küçük geliyor galiba. Bize çünkü geliyor. Size geleceğini düşünüyorum o yüzden sen.
Ben.
Allah.
<laughs>
Hiç kirlenmeyeceğiz arkadaşlar. Evde de direkt gelip hiç banyo yapmadan yani yapacağız da kirli olmamak için. Ne oldu lan? Hı. Kaydol.
Ha, Aralık.
Basıyorum.
Tamam. Şöyle.
Tamam.
Ha, bu doğru la.
Ne diyorsun?
13 Aralık.
Aslında 13 Aralık değil. Şakacık. Değil mi? Yoksa öyle misin? Olmayacağım diye düşünüyorum.
Niye adım olmuyor?
Ne?
Kral koydum olmuyor.
Kanka kral koymamışsın ki sen.
He.
Al sen oyna bu. Kanka sen kurul koymuştun az önce çarpı.
Bir şey koyacaktım Hulk.
Kral koydun.
Hulk Hulk. Arabaya gitti. Bakalım. Drop alayım mı?
Hulk mu yazıyor?
Drop alayım mı?
Al.
Alamıyorum, para yetmiyor. Para bir kuruş.
Hulk ne?
Hulk mu? Hani örümcek adamın tarafında şöyle çok kaslı bir de büyük.
Hayır oğlum biliyorum. Hulk tam olmuyor başka hani.
E onun da gerçek adı ne?
Ben ne bileyim ya. Hulk adam koyayım mı? Ay Hulk kral.
Tamam. Drop kaç lira?
Umut'u sevindireyim, üst kata aldık.
Ya oğlum almıyor. Başka şey Hulk Kral yazdım da sen niye boşa oraya para harcadın?
Ne koysam? Bak ben diyeceksin. Kişi var mı?
Koy. Kötü bir şey mi koyuyor? Korktum şimdi.
İlk harf büyük.
Tövbe tövbe. Amınıza.
Koydum. Dur.
Ne? 900
9 Eylül. 9 Eylül. 9 Eylül.
Doğma tarihi mi?
Ben şimdi ne koyacağımı biliyorum.
Ne? Ya oğlum düzgün bir şey koy şurada ya.
Evet, ben buldum.
Çok saçma bir şey. Aa, bakıp bakıp böyle taşa bakıyorum. Sizle de hiç ilgilenmiyorum. Kanala abone olun. Anca bunu diyorum ya. Bir insan aslında bahçede video çekerken daha huzurlu oluyor. Rüzgar.
Ne?
Sen de bu oyuna gir. Arkadaşlar. Ne? Ama göremiyorum.
Sakın konuşma.
Ha. Kral adam koymuş da ondanmış. Oğlum hadi düzgün bir şey yap ya. Az önce koymamış arkadaşlar. Kötü bir şey koydu Kürtçe olarak.
Küfür.
Şimdi bunu da alayım.
Bunu çeksek her yer.
Oh, oh.
<laughs> Ne koysam diye düşünüyorum.
Ben ne koyacağını biliyorum.
Umut eğer
Kralların gücü adına.
hep aynı adı koyarsak şey oluyor. Oyun otomatik kendisi gene şey yapıyor, oyunu siliyor.
Kralı o zaman şey koy.
Ne?
Patates adamların gücü adına.
Oğlum söyleme lan. Millet oyunu Roblox hesabımı çal.
Oğlum şimdi kurmayacak mısın?
Kral koydum.
Bu çocuğun sorunları var arkadaşlar. Oğlum seni beklerken 6 dakikalık video oldu mu? O kadar azdı ki.
Koydum.
Gel.
Kral adam kaç?
Kral adam 999. Bu kadar atabildik.
Arkadaşlar ben bu videoya zımar koyuyorum. Kralların gücü. Adam kral koydum. Kralın gücü. Bak kralın gücü.
Bak. Of.
Oğlum sorun yok ya.
Şey koy.
Aa, Rüzgar Pro Gamer.
Oğlum benim adımı niye çalıyorsun?
Çalacak.
Aa, Rüzgar. Rüzgar Pro yaz. Rüzgar Pro.
O Pro.
O şey koy. Rüzgar Murat Pro. Oğlum senin adın değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Gideceğim. Bahçede olduğumuz için terliğimi değiştirdim. Yani siz bahçede olursanız, yani gidiyorsanız kesinlikle yanınızda terlik giymeyin.
Evet, yoksa mahvolur ayağım.
Taş girer. Tam değiştirebilirsiniz yani. Yani böyle bir uyarı verdim.
Duvardan toprak alıp ayağıma.
Bu çocuğun vallahi sorunları var. Ben sana vuruyorum. Headshot çektim. Ayağına... Ya lan niye toprak atıyor? Şimdi seni yapıyorum. İyice deliye döndük ya. Tamam bitti bitti. Bıçak atıyorum. Headshot. Arkadaşlar bahçede olduğumuz için elim biraz şey oldu. Roblox'ta bu oyun sıkıcı geldi. O yüzden tam bu bölgeyi bitirdiğimde kapatacağım. Başka videoya direkt geçeceğim. Free Fire.
Al ayağımı.
Tamam.
Çakalların adına kral geldi. Anam. Anam. Küfür demedim. Anam dedim.
Anam anam güzel anam.
Evet. Umut'u duydunuz doğru. Gidin annenize şimdi aynısını deyin.
Ne diyeyim?
Anam anam güzel anam. Güzel anam.
<laughs> Bir 10 dakikaya kapatacağım kanalı.
Lan!
Arkadaşlar bir 10 dakikaya kanalı kapatıyoruz.
Lan! Kanalı mı?
Evet.
Kanal.
İkimizin de ama.
Videoyu çekemeyeceğim.
O. Ben nereye girdim ha böyle? Odamın bölgesine gittim.
Umut bundan sonra kanalı kapatsam nasıl video göndereceğim?
Mobizen'den izleyeceğim. Arkadaşlar. Evet abartıyorum.
Örümcek!
Hani? Şaka ya.
Yemin ederim tövbesi götürmez yemin.
Nerede oğlum?
Şu del kostüm delikteydi. Umut kızım ne demek? O küfür değil.
Al şunu. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum.
Çok sıkıldım.
Çok çok yoruldum. Bir de rüzgar olmayınca sıkıldım. Oyunda. Gerçekte sıkılmıyorum. Olunca sıkılıyorum ama.
Olunca.
<laughs>
Almayınca olmaz mı?
Şaka şaka.
Oha bu bahçeyi mi kaldırıyor?
Şu oğlum ne diyorsun?
Millete göster. Bunu çıkaramıyor. Arkadaşlar bu çıkmıyor yerinden. Çıkmıyor. Kaldı.
Bekle.
Çıkaram.
Biz bunu deneyeceğiz. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.